Yeni bir yayından daha merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Bir önceki programdan bizi hatırlayacaksınız. Profesör Doktor Şükrü UĞUZ Hocam ve ben uzman doktor Taner Canatar, psikoloji gündemine ait merak ettiğiniz ya da sıkıntı yaşadığınız ne varsa sizin huzurlarınıza getirmeye devam edeceğiz. Bir önceki programımızın konusu panik bozukluktu. Şükrü Hocam enine boyuna bizi aydınlattı o konuda. Bugünse tedavisini ve bilişsel davranışçı terapi yaklaşımını konuşuyor olacağız. Abi tekrar merhaba.
Merhaba sevgili Taner.
Ve bir önceki yayında bizi panik bozukluğu hakkında hakikaten detaylı aydınlattınız abi. Hastalar açısından, aileleri açısından, meslektaşlarımız açısından oldukça doyurucu bilgilerdi. Bugün aslında tedaviye konuşmak istiyorum ama öncesinde kısaca panik bozukluk bize hangi belirtilerle gelir? Aslında biz neyi tedavi ediyor olacağız abi?
Aslında üç büyük organ ve üç tehditkar organ diye tanımlamıştık ya. Kalbim beni öldürecek, nefesimi alamayacağım, boğulacağım, beyin kanaması geçireceğim, felç olacağım ya da delireceğim. Şimdi daha yaygın olan kontrol kaybı, delirmeyle ilgili olan. Akciğerle ilgili gelirse genellikle nefes alamıyorum diye geliyor. Nefes darlığı var bende diye geliyor. Ama çok basitçe pulse oksimetreyi takıp hastaya gösterdiğimizde oksijen düzeyi %99. Daha fazlası yok diyorum. Daha fazlası yok, bu kadar. Ve adını hemen değiştiriyoruz. Diyoruz ki buna nefes darlığı değil, bu nefes açlığı. O kadar obursun ki nefesine doyamayıp tekrar nefes almaya çalışırken sistemdeki bir dengeyi bozuyor. Neyi bozuyor aslında? Karbondioksit yeterinden daha fazla azaldığında kanda karbonik asit ve buna bağlı iyonize kalsiyum çöküyor. İyonize kalsiyum çöktüğü andan itibaren uyuşma, sersemlik, baş dönmesi, göğüs ağrısı ve bayılacakmış gibi bir korku meydana geliyor. Şimdi hasta diyor ki bu belirtiler bende varken bunun nesi psikolojik hocam diyor. Yani olamaz zaten diyor. Ve doktorlar da ne diyordu? Geçen oturumda konuşmuştuk seninle. Sen abartıyorsun, bu psikolojik. Artık bunu takma kafana. <laughs> Ve hasta orada bitiyor zaten. Bende bir şey yok. Ve inanmamaya başlıyor. Diyor ki yaşantılarım çok gerçekçi. Çünkü gerçekten yaşıyor. İyonize kalsiyumun eksikliğinin her şeyini yaşıyor. Hatta bir süre sonra eller kasılabiliyor, titreyebiliyor. Kasılmalar da sonuçlanabiliyor. Ve diyor ki bu kez felç de geçiriyorum galiba. Yani bu böyle şey bir şey değil. Bu dönemde hemen doctor shopping başlıyor. Doktor doktor dolaşmaya başlıyor. O doktor, bu doktor, şu doktor ki derdini ispatlayabilsin. Çünkü bir de artık rezil duruma düştü. Yalancı çoban gibi. Onu ispatlamaya çalışıyor. Diyor ki elim uyuşuyor gerçekten, nefes alamıyorum, çok kötüyüm. Birincisi demek ki akciğerde geldiği zaman nefes açlığı, derin nefes alma çabası ve buna bağlı iyonize kalsiyumun düşmesine bağlı uyuşma, sersemlik, kasılma, titremeler, gözünde belki bulanıklıklar, Ve göğüs ağrısı. Bunların hepsi gerçek. Hiçbirisi sahte değil. Tekrar edelim. Lütfen meslektaşlarım, hastalara bir şeyin yok, takma kafana ya da psikolojik deme. Onların anladığı şey ben bunu uyduruyor muyum? Hasta yakınlarının anladığı şey ise kesinlikle bu hasta bunu uyduruyor ya da abartıyor ya da korkak. Hiçbiri değil.
Aslında bir önceki videomuzda kendimizin katiliyiz diye çok önemli bir tabir kullanmıştınız. Bunun gerçek olduğunu, gerçek ızdırap haline geldiğinde bir örnekle açıklamıştınız abi. Bizi izleyen hem hastalarımız için, hem yakınlar için, hem de meslektaşlarımız için tekrar hatırlatıcı olsun istedim. Birincisi en çok evet nefesle geldiler açtık.
Evet. İkincisi kalp.
İkinci büyük organ kalp abi. Bundan sonrası ne olur?
Kalp krizi geçireceğim. Bu genellikle nasıl tetikleniyordu? Gençlerde özellikle genç yaşta bir yakınının kalp krizinden ölmesi ya da yaygın olarak şu anda futbolcularla ilgili var. Sahada antrenman yaparken sporcu insanlar, gayet rahat insanlar, bütün tıbbi tetkiklerden geçmiş ve kalp krizinden ölüyor. O zaman diyor bende de olabilir. İlk hissettiği şey çarpıntı. Çarpıntının ne sıkıntısı var? Diyor ki durduk yere geldi. Yani durduk yere gelen çarpıntının diğer çarpıntıdan daha büyük önemi olduğunu düşünüyor. Halbuki durduk yere gelmedi. Kafada kurduğu için geldi. İlk belirtiyi yakaladığında buna katastrofizasyon diyoruz. Zihin kurmaya başlıyor. Bana ne oluyor diye. Ne başlıyor biliyor musun? Radarlar açılıyor ve bedeni takip etmeye başlıyor. Bana ne oluyor? Çarpıntım oldu. Bunu düşündükçe zaten sistem artmaya başlıyor. Nefesim kesilmeye başladı. Şimdi solunum sistemi de devreye girdi. Göğsüm sıkışmaya başladı. Evet tabii korktuğun için nabız daha da hızlandı. Sonra terlemeye başladım. Sonra göğüs ağrım başladı. Diyor ki ben kesin kalp krizi geçiriyorum. Hemen acile gitmeliyim. İlkinde acilde nefesi alıyor. Burada organik incelemeler yapılıyor. Sonra kardiyolojiye gidiyor. Organik incelemeler yapılıyor. Sonra doktor doktor dolaşmaya başlıyor. Sonra yorulduğunda psikiyatriye geliyor. Diyor ki doktor sana geldim ama yine de çok inanmıyorum. Bende bir kalp problemi var.
Çoğu umutsuz geliyor zaten.
Evet.
Diğerleri anlamadı. Bakalım sen, muhtemelen sen de anlamayacaksın ya da bakalım sen ne anlayacaksın şeklinde geliyorlar.
Evet.
Hastaların büyük bir kısmı zaten. Kalp ve akciğere ait belirtilerin yanında bir de beyinle ilgili vardı.
Beyin. Eskiden sıkça felç olacağım, beyin kanaması geçiriyorum, İşte ılık ılık bir şeyler akıyor beynimde deyip kafayı suyun altına sokuyorlardı. <laughs> En klasik iş buydu. Şimdi ne olduysa, ne dönüştüyse bilmiyorum. Artık bundan vazgeçtiler. Biraz daha ileri yaş hasta hala beyin kanamasından tansiyonum vardı, yükseldi ve beynim kanadı, uyuşuyorum demeye başlıyor. Ama gençler artık şunu demeye başladılar. Deliriyorum, kontrolümü kaybedeceğim.
Artık beynin organik kökeninden kurtuldu hastaların önemli bir bölümü. Bu kez ruhsal işlev alanına girmeye başladılar. Deliriyorum. Ve bunun için hesap kitap yapmaya başlıyor. 7 kere 8 kaçtı, bugün ayın kaçıydı? Diyorum ki delirenler bu hesapların hepsini biliyor. Eğer delilikten kastın şizofreni ise hesaplarında hiçbir sıkıntı yok. Seninki nasıl bir delirmektir ki hesap yapmaya başladın? Sen demansla karıştırıyor olabilir misin? Yok diyor ama delirenler böyle olmaz mı? Hayır diyorum. Delirmek o kadar ucuz ve kolay değil. Çaba gerektirir. Önce diyorum bir delileri gör. Deli dediğin kimlerse. Ondan sonra benzeyip benzemediğine bak. Hayal mi gördüm? Buradan bir şey geçti diyor. Mahalleyi dolaşıyor. Kediyi bulursa oh diyor, rahatladım. Bugün delirmeyeceğim. Kediyi gördüm çünkü kediymiş. Bu kez delirmekten korkarsa aklını test etmeye başlıyor. Aslında teknik olarak yeni bir araba aldığını düşün. Alabileceğin en lüks arabayı aldın, hayal ettin. Sonra öyle bir alarm taktırdın ki ona. Altından kedi geçse alarm çalıyor. Üstünden kuş uçsa alarm çalıyor. Çocuklar top oynasa alarm çalıyor. Maytap atsalar havaya alarm çalıyor. Sen uykuyu kaybettin, sürekli yukarıdan bakıyorsun. Arabamı çalacaklar mı acaba diye. Arabayı çalmayacaklar ama seni çaldılar. Sen kendini kaybettin. Bu hastalık ona benziyor. Artık belirtileri sürekli yüksek şiddette açılmış bir alarmla takip ettiği için bugün seyirme oldu, bugün sol kolum uyuştu, bugün gözümde bir dalgalanma oldu. Artık ne kadar belirti varsa her biri onun için bir tehdit ve her bir belirti basitçe bu hastalığı tetikliyor, atakları tetikliyor.
Bizi izleyenler lütfen bu söze kulak verin. Delirmek o kadar kolay değil. Bence kamu spotu olur. Yayınlanır abi, ağzına sağlık. Bizi izleyenler yine de delirdiklerinden şüphe edecekler. O zaman artık gözünüz aydın, nur topu gibi bir tanınız var dediğimiz noktada.
<laughs> Evet, anksiyete, kaygınız var. Panik diyemesek bile artık bir kaygı bozukluğunuz var.
Evet. Onlarla. Peki videomuzun bu bölümünde de abi müsaade ederseniz biraz da tedaviyi konuşmak isterim. Artık tanı kesinleşti, belirtileri koyduk, ne olduğunu biliyoruz. Tedavide nasıl yaklaşalım?
Eğer yeni başlayan bir panik yakaladıysak, başka bir şey komplikasyonu yoksa, başka bir hastalık eşlik etmiyorsa, ilk önerilen Dünya Sağlık Örgütü'nün ve İngiliz Tedavi Birliği'nin diyelim, NICE diye bir kurum var. Onların önerdiği ilk şey aslında kognitif davranış terapisi. Yalnız terapi dediğim zaman ben artık korkuyorum. Çünkü bir şeyin sonunda terapi uzantısı varsa onun terapi olmayabileceğinden korkmaya başladım. Nasıl ki markaların başında öz varsa o <laughs> sonradan imal edilen olmuş olanıdır. Bir şeyin sonunda terapi dediklerinde korkmaya başlıyorum artık. Çünkü çokça kötüye kullanılan bir isim olmaya başladı. Kognitif davranış terapisi yine ehil ellerde doğru düzgün eğitim alınmış kişiler tarafından yapılabilir. Burada terapide neler ele alınıyor? Onlardan bahsetmek istiyorum biraz.
Birincisi belirtiyle zihnimiz arasındaki ilişkiyi anlamaya çalışıyoruz. Çünkü kalbin aklı yok. Kalbin aklı yok. Durduk yere mi geldi heyecan? Efordan sonra mı geldi? Hiç aklı yok. O çarpıntıyı sevmez. Eğer ben kalp krizi geçireceksem durduk yere ya da efordan sonra gelmesi arasında bir fark yok. Çünkü kalbin beslenmesi bozulur. Bozulduğunda da onun romantik bir işi yoktur. Onun bildiği kalbin sesini falan dinle diyorlar ya. Çok komiğime gidiyor benim. Dinliyorum dinliyorum. Sadece lap tap lap tap lap tap başka bir ses çıktığı yok. Ama kalbinin sesini dinle diyorlar. Onu anlamıyorum neden dediklerini. <laughs> Kalp çarpıntıyı sevmez. Eğer bir problem varsa durduk yere gelsin, ister eforla gelsin. O ne yapacaksa onu yapar. Anlamını soruyoruz. Kalbin çarpmasın diyor. Ve çoğu genç hasta bunların. Diyorum ki senin kalbin çarpmayacak, benim kim çarpacak? Lütfen çarpsın kalbin. Neden korkuyorsun? Çarpıntıyla onun zihnindeki ilişkiyi görmeye çalışıyoruz. Diyor ki her türlü çarpıntı, özellikle kendiliğinden gelen tehlikelidir. Bu kanıya nereden ulaştın diyorum. Bilmem diyor. İçimden böyle geliyor. <laughs> Bilgi içimden gelene dayanmıyor. Birincisi demek ki bu belirtisine ne anlam yüklediğini buluyoruz. İlk yapacağımız şey bu belirtiye ne anlam yüklüyorsun? 10 kez kardiyolojiye gittin. İncelemeler normal bulundu. Hala çarpıntının senin için anlamı ne? Anlamı şu. Kontrolsüz bir şey beni öldürecek ya da bana zarar verecek. Ve henüz bunu doktorlar bulamadı ya da beni artık ciddiye almadıkları için bulamıyorlar. Tehlike altındayım. Radar açılacak, bedeni dinlemeye başlayacaklar. Burada bizim yapmak istediğimiz şey teknik olarak çarpıntıya duyarsızlaştırmaya çalışmak. Yani ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çarpıntı yapacak ödevler veriyoruz.
Merdiven insin çıksın.
Merdiven indiriyoruz, kahve içiriyoruz. Kahvenin üstüne merdiven indirip çıkarıyoruz. Diyoruz ki senin alarmın tekrar ayarlanması lazım. Onun tekrar normale dönmesi lazım. Evet, arabanı çalmasınlar ama sen de uykundan olma. Bu alarmı biraz geriye alalım. Kapıyı açtıklarında ötsün. Üstünden kuş geçince ötmesin. O artmış alarmı tekrar normalize etmeye çalışıyoruz. İlk yaptığımız şey bu. Buna exposure diyoruz. Ve ne onun hayatını kısıtlıyorsa yavaş yavaş bunların ortadan kaldırılmasını sağlıyoruz. Mesela nelerden kaçınıyorlar biliyor musunuz? Kalple ilgili ise. Cinsellik. Çünkü performans gerektiriyor ya. Kalp krizi geçirir miyim diye şöyle duruyor. 90 yaşında gibi. Böyle kıpırdamıyor. Yolculuğa çıkmıyor. Yolda kriz geçirirsen diyorum ki aynı otobüse binsen 85 yaşındaki insanı göreceksin. Otobana girmiyor. Dönüşü çok uzakta diye. Eli yüreğinde sürekli kalp krizi geçirmek üzere olan genç 30-35 yaşında pırıl pırıl canavar gibi çok sağlıklı insanlar görüyoruz. Tekrar bunları normal yaşantıya alabilmek için bedenin normal belirtilerine alıştırıyoruz.
Yaptığımız en önemli şey bir, belirtiyle zihindeki anlamı, iki, belirtinin nasıl ortadan kaldırılacağı. O da exposure dediğimiz o duruma alıştırmakla ilgili oluyor.
Peki yine hastalardan bu dönemde müthiş bir pazarlık gücü çıkıyor ortaya. En çok pazarlık ettiği de ilaçlarla ilgili.
Hı hı.
En çok yani bana gelen sorulardan da bir tanesi bu abi. Tedavinin neresinde ilaç? Birinci sorun bu olsun abi. İkincisi de bu ilaçların, sizin yine çok güzel bir anekdotunuz vardı benim aklıma gelen. Yan etkisini sorayım. Siz anekdotu anlatırsınız.
Evet. Şimdi biraz önce söyledim ya, yeni başlayan bir panikse, çok fazla bir komplikasyonu yoksa, eşlik eden çok fazla bir hastalık yoksa terapiyle başlıyoruz. Ancak tedaviye dirençli ve bazen hastaların buna yaklaşımı da çok uzun sürecek, ben bekleyemem diye ısrarcı olabiliyor. Ya da yaşam kalitesini çok bozmuş olabiliyor. Agorafobi dediğimiz yardım alamayacağı yerlerde bulunamamada eşlik etmeye başlıyor. Sinemaya gidemiyor, arabaya binemiyor, işine gidemiyor. Bunlarda ilaç başlıyoruz. İlk seçecek olan ilaçlar SSRI grubu dediğimiz antidepresanlar. Antidepresanlar ama kaygı giderici etkileri de var. En önemli problem etkilerinin geç başlaması, 4-6 hafta. Burada başka sakinleştiriciler eklenebilir. Çok istediğimiz şeyler değil. Evet, bu ilaçların önemli sıkıntıları başlangıçta belirtileri tetikleyebiliyorlar. Çok az da olsa var olan belirtiyi tetikleyebiliyorlar. Bunu hastalarımıza anlattığımızda çok büyük bir problem yok. Anlayışla kabul ediyorlar. Ama şöyle bir şey var. Doktor dokunur mu diyor. <laughs> İlacı verir vermez. Cebinde sigara var bu arada arkadaşın. Diyorum ki sigarayı çıkar. Üstünde ne yazıyor? Öldürür. Sen cesur insansın diyorum. Ölümden bile korkmuyorsun. İlaçtan hiç korkmazsın. Ama diyorum ilk günlerde belirtileri arttırabilir. Anlatıyorum. Fakat hikaye ilacın da ona zarar verebileceğinden korkarak ama en ilginçtir ki sigara içebiliyor. İlginç bir şey. Zaten oradan anlıyoruz ki bu kalp krizi geçirmekten korkmuyor. Biliyor ama emin olmak istiyor. Biliyor ki ego krizi geçiriyor. Aslında bir sinir krizi geçiriyor. Çünkü sigara içen bir insan kalp krizinden korkar mı? Çok cesur.
Bir önceki videomuzda vardı zaten. Kalp krizi değil, ego kriziydi. Çok güzel bir aydınlatıcı açıklamaydı.
Evet.
Buradaki sıkıntı da evet, onunla eşdeğer bir durum. Terapi ve ilaç ya da tek başına terapi ya da bazen tek başına ilaç. Bizi izleyenler için özellikle altını çizmiş olayım. Peki burada yine ben bizi izleyenlerin sesini duyar gibiyim abi. Yüzde diye yine emin olmak isteyecekler sizin deyiminizle. Yüzde kaç bu tedavi? İlk hemen gelecek ikinci pazarlık konusu bu. İyi olacak mıyım?
Kesin mi diyor. İyi olacak mıyım bile demiyor. Diyorum ki kesin olarak sana söyleyebileceğim bir şey var. Ben öleceğim. Muhtemelen sen de öleceksin. Bu kesin. Bunun dışında hayatta kesin bir bilgi yok. Ama ne oranda iyi olacağız? Çok karmaşık olmayan panik bozukluklarda tedavi oranı çok yüksek. Ama %100 değil. %100 hiçbir şey yok zaten. Hasta biraz uyumlanıyorsa bizle birlikte yola çıkmaya devam ediyorsa çok düşük dozlarda ilaçlar ya da hiç ilaçsız toparlayabiliyor. Ama şunu söyleyemiyorum. 10 yıldır var olan bir panik bozukluğu ben sizi ilaçsız tedavi ederim ya da herhangi birisi böyle bir şey derse biraz düşünmesi lazım. Hayır, bunun yerine yaşam kalitenizi bozmuyorsa ilaç kullanımınızı sürdürebilirsiniz diyorum. Yani bir yan etkisi yoksa. Ama sık gelen şeylerden bir tanesi sevgili Taner, bunu sonra seninle ayrı bir oturumda yapabiliriz ve senin anlatmanı isterim. İlaçlara bağlı cinsel işlev bozukluklarıyla mücadele. Buradan terk etmek çok sık oluyor, ilaç tedavisini yarıda bırakıyorlar. Başka bir de ikincisi de kilo artışı. Belki o zaman da sevgili Aydan'la böyle bir program yaparız. O da bununla nasıl baş edeceğimizi bize anlatır.
Evet, ilaçlara bağlı en büyük kaygılardan bir tanesi cinsel işlev bozukluğuna yol açması ile ilgili. Gerçekten güzel söylediniz abi. Bir programımızı buna ayırmamız gerekecek. Birlikte yine bir sohbet ederiz. Geçen video ve bu videoda panik bozukluğu enine boyuna masaya yatırdık. Tedavisinden detaylıca bahsettik sevgili izleyicilerimiz. Abi videoyu kapatmadan önce eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz herhangi bir şey olur mu?
Evet, iyi kötü kör topal kendimle yaşamayı öğrenmeliyim. Ölümsüzlüğü bulabilmek henüz mümkün olmadı sevgili seyirciler.
Abi ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, panik bozukluk video serimizi burada noktalandırıyoruz. Bir sonraki video serimizde yeni bir konuyla karşınızda oluncaya dek sevgi ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.